Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal, Öncü TV ekranlarıyla 100.2 Radyo Öncü ve Radyo Kent ortak yayınıyla geniş kitlelere ulaşarak Düzce'nin gündemine ışık tutan Yorumluyorum programında aylardır maaş alamayan ve kötü koşullarda çalışmak zorunda bırakılan Gama İplik çalışanlarının sesi oldu. Faruk Özlü'nün de seçim çalışmalarına değinen Ünsal, vatandaşların Özlü'ye ilgisinin yoğun olduğunu vurguladı. Düzce AK Parti Belediye Başkanı Faruk Özlü'nün sahalarda seçim gezilerine devam ettiğini belirten Ünsal şöyle konuştu.
Şimdi dün Sayın Faruk Özlü'yle sahaya gittik. Seçim gezilerine gittik. Vatandaşlar güzel bir ilgi gösteriyorlar. Her güzel ilgide Faruk Bey beni çağırdı. Bak Sadullah Bey görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Dedim ki ben ona Sayın Bakanım diyorum ama bana Sayın Bakanım de demiyor. Ama ben bakanım diyorum çünkü Düzce'de Cumhuriyet tarihinde çıkan birkaç tane bakandan bir tanesi. Birileri konuşuyor bana bakanım dedirtiyormuş falan filan. Ben Sayın Bakanım diyorum. Gönlümle de diyorum, severek de diyorum. Bazen başkanım diyorum ama genelde bakanım diyorum. Ondan keyif alıyorum. Niye? Düzce'den çıkan çok bakan yok. Çok milletvekili var, çok iş adamı var, çok bürokrat var. Var, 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 var. Ama bakan biraz az tabii. Şimdi bir hikaye anlattı bana o arada. Hikaye de şu. Rahmetli Demirel mitinge çıkmış. Binaenaleyh köprüler yaptık. Yollar yaptık. Rahmetli öyle konuşuyordu ya. Isparta lehçesiyle, Türk lehçesiyle binaenaleyh yollarımızı açtık, fabrikalarımızı yaptık derken bir tanesi oradan bağırmış. Babayı parasından mı yaptı? Babayı parasından mı yaptın? Demirel duruyor. Anlamadım. Babayı diyor parasından mı yaptı bunları? Demirel diyor ki ben babamın parasıyla yapmadım. Senin paranla da, senin babanın parasıyla da yapmadım. Şu alanda bulunanların hepsinin parasıyla, babasının parasıyla da yapmadım. Ama devletin parasıyla yaptım. Doğru. Ama diyor Demirel, bugüne kadar gelenler niye yapmadı? Devletin parası her zaman vardı. Değil mi? İşte babanın parasıyla mı yaptın muhabbeti var ya toplumda. Zaten yapacak. Peki bu zamana gelenler niye yapmamış? Bu çok önemli. 3 tane örnek vermek istiyorum. Bizi diyorlar ki, bizi eleştiriyorlar. Güzel de. Hoşumuza da gidiyor. Eleştirilmek güzel. Yani doğruyu bulmak adına biz eleştirdiğimiz zaman bir şey yok. Millet kızmıyor. Hoşumuza gidiyor. Herkes demokratik hakkını kullansın, eleştirsin. Şimdi Millet Bahçesi var Düzce'nin içinde.
Millet Bahçesi'ne önceki dönem Mehmet Keleş bir müdahale etti. Beceremedi. Oraya çöreklenmişlerdi birileri. Millet Bahçesi İnönü Parkı'ydı, işte Türkiye'ye gündem olmuştuk. Herkes bir yerine çökmüştü oranın. Bu Millet Bahçesi'ni kaldırması Düzce'nin şehrin içindeki o çöküşlerin bitmesine sebep oldu. Fevkaladenin fevkinde bir çalışma. O güne kadar neye yapılmadı?
Güzel bir söz var. İnsanları yücelten ilim ve kültür değil, ahlak ve fazilettir diyor. Çok güzel bir ifade diyerek Gama İplik'teki işçilerin grevine değinen Ünsal şu ifadeleri kullandı.
Gama İplik geçtiğimiz günlerde hisselerin büyük bir kısmını Doğan Holding'e devretti diye devrediyor. İşte mutabakat var. Sermaye Piyasası Kurulu neyse ticari anlamdaki kriterler neyse o yapıldı. Sonra da bunlar bütün hesabı buraya göre yapmışlar. Efendim. Sonra da bu alışveriş olmamış. İşçiler 6 aydan beri düzenli maaş alamıyor. Yani ayın birinde beşinde alacaksa başlamış sürünmeye işçiler orada. İşçiler diyor ki hayvanın önüne koyulmayacak yemeği bizim önümüze koyuyorlar. Biz burada çöpün, tozun, pisliğin içindeyiz. Evet doğru. Öyle bir geri dönüşümden kaynaklanan bir teknoloji burası. Bize yoğurt vermiyorlar diyor röportajda. Biz hayvan gibi çalışıyoruz. Efendim ne var? Yemeklerimiz çok kötü. Bize insan gibi davranmıyorlar. Ya bugün geldiğimiz noktaya gördük ki Zafer Kaplan adı büyük. Adı büyük. Ama içi kovuk derler bizde. İşçinin hayvan gibi çalıştırdığın işçiye, öyle diyor, ben demiyorum, işçi kendisi söylüyor. Bizi hayvan gibi çalıştırıyorlar, hayvan muamelesi yapıyor diyorlar. Efendim, hayvanın önüne koyulmayacak yemeğe koyup da bu kadar büyük yatırımın içinde 15-20 milyon tutarındaki işçinin parasını ödeyemiyorsan kapat git fabrikayı ya.
Gama İplik'te çalışan insanlara herhangi bir açıklama yapılmamasını eleştiren Ünsal konuşmasını şu şekilde sürdürdü.
İşletme babasının hayrına gelmiyor ki buraya. Para kazanmaya geliyor. Ve para da kazanıyor. Çöpten kağıt üretiyorlar, çöpten ip üretiyorlar, çöpten, plastikten üretim yapıyorlar. Netice itibariyle ey Zafer Kaplan, ey Gama, bu işçileri, yani bu işçilerin maaşları Doğan Holding'den yapılacak devre kaldıysa Allah bunlara kolaylık versin. Ramazan var. İnsanlar maaşlarını alamamışlar. Ne zaman ne bir açıklama yapın insanlara. Veya adam diyor ki beni tamam diyor. Tamam kabul. Bizden beğenmiyor musun? Öde tazminatlarımızı, çıkart bizi işten. Beğenmiyor musun? Öde adamların tazminatlarını, çıkar işten. Veya adam gibi zamanda maaşını ver. Sendikaya bağlı, sendika sahada yok.
İşçinin hakkını müdafaa edecek, işçinin hukukunu koruyacak insanlar yok. Birisi işçinin hakkını vermiyor. İstismar ediyor. Ben demiyorum. İşçi diyor ki bize hayvanın önüne koyulmayacak yemeğe koyuyorlar diyor. Konuşurken dünyadan, Amerika'dan, dengeden, külliyeden, şuradan, buradan, haneden bahseden Zafer Bey. Hayvanın önüne koyulacak yemeği işçinin önüne koymaya utanmıyor musun?